Sonunda ne zamandır gitmek istediğimiz İskoçya'nın en ilginç yerlerinden birine geldik. Falkirk Wheel, dünyanın ilk ve tek döner tekne asansörü. Burası iki kanalı, Union ve Forth and Clyde kanallarını birbirine bağlamak için yapılmış.
Using the canal to get any raw material
Arada otuz beş metrelik yükseklik farkı var. İki kanalın birleşmesi sayesinde Glasgow ve Edinburgh birbirine bağlanıyor.
were chosen for a reason.
Eskiden bölgedeki viski üreticilerine malzeme getirmek için kullanılmış.
They're both important.
Ancak şu an turistik amaçlı hizmet veriyor. Biz de ailece bot turuna katıldık.
Seeing how it went.
Tur boyunca görevliler yapının tarihi ve işleyişiyle ilgili bilgiler verdi. Eren ilk başta çıkan sesten biraz ürkse de kısa sürede alıştı.
The tunnel, you'll see a sign reading Rough Castle Scotland.
Yukarıya tırmanma yaklaşık beş dakika sürüyor. Sonra kanalda kısa bir tur yapıp geri dönüyorsunuz.
For a lot of its just east of there was a flight of eleven canals to the mystical mythology of Scotland, but will take back down to the lower level.
Bu sırada alçak bir tünelden geçiyorsunuz. Dönüşte ise yukarıda kaldığınız için Falkirk manzarasını izleyerek aynı şekilde aşağı iniyorsunuz.
Twenty.
Bu alan sadece Falkirk Wheel'den ibaret değil. Çocuk parkı, kafe ve yürüyüş yollarıyla tam bir gezi noktası.
The followers of securing pins which prevent the arms of the wheel as the the two
Yanında karavan parkı da bulunuyor. Bot turu kişi başı yaklaşık on yedi pound, çocuklara indirimli.
hours of energy to complete one
Hem fiyatı hem de turun kısalığı sebebiyle turu tekrar yapmaya gerek yok gibi duruyor. Ama yine de İskoçya'da farklı bir deneyim arıyorsanız burası mutlaka listenizde olmalı.